Merhaba arkadaşlar. Yeni bir parfüm videosunda daha beraberiz. Bu parfümü ben alalı bayağı oldu aslında ama çekemedim. Yani şu sıralar farklı videolar geliyor. Benim en büyük sorunum belli bir konu üzerinden ilerleyemiyorum video çekerken. Elime ne geçerse, canım ne isterse onu çekiyorum. Bu kesinlikle bir reklam değildir arkadaşlar. Ben kendime aldım bunu, ucuz buldum, ondan yaptım ama reklam demek zorundayım sanırım son gelişmelerden sonra. Ben büyük bir YouTuber değilim. Ben bir içerik üreticisi olarak kendimi görüyorum ve bunu hobi olarak yapıyorum. Yine de bunu demem gerekiyor sanırım. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam Şok Market'ten doksan dokuz liraya almıştım. yüz lira diyelim biz ona. Ama bayağı olduğu için şu an fiyatı değişmiş olabilir. İnternetten bir bakarsınız. Ben de bakmadım açıkçası. Evet, şimdi bunu açacağız. Yani ben de daha yeni açıyorum. Videosunu çekeyim dedim, artık kullanmaya başlayayım. Öylelikle bir video çekme kararı aldım. Evet. Jelatinini açalım. Yani kokusuna bakmışımdır da almışımdır diye düşünüyorum. Evet. For Men diyor. Yani buralar İngilizce. Gerisini okursunuz. Benim çok İngilizcem yok. Sprey olduğu yazıyor. yüz milim. üç nokta dört F L O ne anlama geldiğini bilmiyorum. Evet, burada logoyu basmışlar. Ve kabartmalı güzel bir dokusu var. Evet, Türkiye diyor burada. Dik pozisyonda püskürtünüz. Nasıl kullanacağını anlatmışlar burada. Dik pozisyonda püskürtünüz. Isı ve güneş ışığından koruyunuz. Yanıcıdır, ateşe doğru püskürtmeyiniz. Çocukların ulaşamayacağı yerlerde muhafaza ediniz diye. Ve farklı dillerde burada da anlatmışlar aynı şeyleri. Ve Türkiye üretilmiş. Made in Turkey diyor. Evet. Yani hiç duymadığım bir marka. Evet, burada da kullanma tarihi yazıyor. iki bin yirmi dördün ikinci ayında üretilmiş. Son kullanım tarihi iki bin yirmi sekiz. Uzun ömürlü olması benim açımdan iyi. Çünkü ben çok parfüm alıyorum ve yani tüketmem uzun bir zaman alıyor bunları. seksen dereceymiş. otuz altı milim kabın herhalde darasını söylüyor. Yerli üretim olduğu burada da yazıyor. Evet, kutusunu açalım. Şöyle. Evet. Güzel bir kutu tasarımı olmuş sanki.
Evet, böyle ah, biraz şişesinde deformasyon var. Ama ben bunu göz ardı ederim. Çünkü gerçekten uyguna almıştım bunu. Evet. Siyah mat bir dokusu var. Çok güzel. Yani şişenin görünümü gerçekten çok güzel. Hoşuma gitti. Buraya isim basılmış. Biraz kabartma. Dediğim gibi ufak tefek şeyler var. Onları ben görmezden gelebilirim. Çünkü yüz lira bu devirde bir para değil yani bunun için bence. Evet. Kapağı bu şekilde açılıyor. Sprey bu kısımda. Bir sıkalım bakalım. Oo, güzel kokuyormuş gerçekten ha. Yani şu an unutmuşumdur yani. Bayağı zaman oldu alalı. Hoşuma gitti yani kokusu gene. Her videoda söylüyorum. <laughs> Daha öncesinde bir arkadaşım biri parfüm tanıtımının videosuna kardeşim sıksana şunu bir görelim falan gibisinden şeyler yazmıştı. Komiğime gitmişti ama dediğini yapmış olayım bu videoda da. Her videoda da o arkadaşı anıyorum artık. Evet, kutusunun içinden başka bir şey çıkmadı. Böyleydi. Yani bu parfüm hakkında anlatabileceklerim bunlar gibi. Kokusu gerçekten hoş ve ağır değil böyle. Nasıl tabir ederim kokuyu bilemiyorum. Yani koku gurmesi değilim sonuçta arkadaşlar. Bu işlerin de uzmanları var yani. Her işin bir uzmanı vardır. Ben sadece bu şişeyi göstereyim dedim. Ve ekonomik. Yani bana göre ekonomik fiyat olarak. Siz de almak isterseniz bu parfüm bu şekilde arkadaşlar. Evet. Daha fazla ne anlatırım bilmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.